Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün beni göremiyorsunuz biliyorum. Kamera aşağıda çünkü. Ee, bugün bir silgi ve bir bantın, yani ne diyeyim, Şaban ve Güdük gibi hikayesine şey yapacağım. Ee, videoya like atıp abone olduysanız hemen videoya geçiyorum. Geç. Uyanayım. Ne bunlar ne ya? Yine bant her şeyi yapmış. Öf, bant ya. Nerede lan bu bant? Nerede bu ya? Hiçbir yere bakıyorum, göremiyorum. Bant! Neredesin oğlum? Bant! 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 Neredesin oğlum? Bant! Lan bant! Neredesin? Bant! Bant! Neredesin oğlum? Bant! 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 Neredesin lan? Öf, ne var ya bu yine sabah sabah beni uyandırdı ya. Neyse. Bant! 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 Heh, geldin sonunda be. Ya ne bağırıp duruyorsun sabahtan beri ya? Öbürküleri uyandıracaksın. Hemen bayın uyansınlar ya. Zaten sabah oldu. Saat kaçmış bakalım. <laughs> Saat daha sekizmiş. Özür dilerim. Top oynamak için çağırmıştım. Ha, o zaman olur. Teki tek oynayacağız hadi. Topunu getir. Tamam. Giydim sonunda. Ee, bu koku ne, ne böyle? Hı? Topum nerede? Buraya koymuştum ben. Burada mı? Yok. Yok. Nerede bu top ya? İşte orada. Ama oraya nasıl ulaşayım ki? Aa, düştüm. Hı? Hı. Neden kayıyorsun? Buldum. İt, it, ittim seni. Düşürdüm işte. İttim seni işte. Hadi gel bakalım topum.
Ne oldu ya? Kimse var mı? Sizden mi geldi? Yukarıdan mı geldi acaba? Yok. Yerden mi geldi? Deneyeyim. Yerden geliyor. Kaç. Aa, çok korkuyorum. Ya öf, şurada bir gelemedi ya. Alt tarafı bir tane top alacak. Bu onun sesi. Ne oldu acaba? Aa, pst, au. Ya önüne baksana teyze ya. Ne teyzesi lan? Sen amca. Bana niye teyze diyorsun? Ha? <laughs> Sen niye önüme çıkıyorsun benim? Asıl sen benim önüme niye çıktın? Sen niye çıktın? Sen niye çıktın? Sen, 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 sen. Oh canım arkadaşım. Oh, oh. Canım arkadaşım benim. Sen niye cırladın bakayım? Niye gelmedin? Ya bir tane ses duydum. Ne diyor? Puf diye sesler geliyordu. Tong tong diye. Ama ben de bir korktum, hemen kaçtım. Topu da orada bıraktım. Korkup. Hmm. Ben gideyim bu sefer de, sen bekle. Tamam. Tamam. Ama dikkatli ol bak. Tamam. İnşallah başına bir şeyler gelmez. <laughs> İşte top orada. Oh! Nasıl düştüm ben burada ya? Oh! Nasıl düşüyorum ya ben? Hı, aldım topu. Aa, kaçıyor. Gel lan buraya top. Kaç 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 kaç. Arkadaşımın sesi bu. Oo, ne oldu acaba? Ne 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 gitsem mi? Yok yok. Nereye gideyim? Ya yok yok yok. Ya da gideyim gideyim. Ya yok yok yok. Hı hı. Aa, al lan topunu da. Ben bir daha oraya ölsem girmem. Ne oldu? Ya bir tane topu aldım. Tom gel lan buraya diye bir ses çıktı. Çok korktum. Kocaman orada gizemli bir şeyler var. Ne, niye gibi? Ne gibi? Bilmem. No, bilmiyorum. İyi o zaman. Hadi gel gidelim. Ya da boş ver, oyunumuza devam edelim. Al. Hop. Al. Hoppa. Nasıl tuttum ama? Oh. Al. Al. Al.
Aa, gol yedim. <laughs> Gol. Başladım. O sen mi? Hop. Neyse. Oh, ben yoruldum ya. Ben de.
Bir saat sonra.
Ya ne yapacağız biz oğlum? Bilmiyorum ki. O ses gelip duruyor hala. <laughs> Ay, saklanalım saklanalım koş. Gel yatağımın içine saklanalım. Dur, yastığımı kaldırmam gerekiyor. Gir gir çabuk. Ben daha alta girmeliyim. Ben de senin daha altına gireyim. Nasıl duracağız? İşte böyle. Böyle bizi fark etmesi imkansız. Aha, çok akıllısın. Bizi böyle fark etmesi imkansız. Ay, yolun motorunu getiriyor. Dit dit. What? Nasıl bir şey o? Çıkalım mı? Çıkalım. Çık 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 çık.
Aa, Muhittin amca sensin.
<laughs> Hoş geldiniz çocuklar. Öpün bakalım elimi. Öpün bakalım elimi. Aferin size. Sesler geliyordu Bodrum'dan. Siz miydiniz o küçük afacanlar? Çığlık sesi geldi. İki kere.
E, biz alabiliriz. Biz de Bodrum'dan ses duyduk. Biz de Bodrum'dan ses duyduk. Hem de böyle e, de, çuf çuf sesi. Sonra bir de arkadaşım da bant da gel lan buraya diye bir ses duymuş. Evet amca, yalan değil.
<laughs> Ay çocuklar, ben Bodrum'daydım. Şu arabayı çalıştırmaya çalışıyordum. O tuf tuf sesleri e, ben arabaya çalış motoruna bakıyordum. Sağla, farlarına bakıyordum sağlam mı diyor. O yüzden gelmiştir o.
Peki gel lan buraya sesi?
Fare gelmişti arabanın içine. O da kapıdan çıktı, ben de onu kovalamaya başlamıştım. Gel lan buraya dedim o yüzden.
Ha, ha.
Anladınız mı? Hadi gelin bir sizi gezdireyim.
Yes.
Hadi binin.
Ha, buradaymış. Ha, bindik. Arkadaşlar beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.